Gecemize katılmak üzere Şerefiye köylerimizden yedi tane muhtarımız gecemize katılmak üzere Şerefiye'den aramıza katıldılar. Şimdi Şerefiye'nin yirmi iki muhtarı adına konuşmalarını yapmak üzere Şerefiye Merkez Muhtarımız Sayın Nurettin Aslan'ı davet ediyorum. Sayın Muhtarım.
Teşekkür ederim. Kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, bizim yörenin evladı, İstanbul İl Başkanımız, Sultan Gazi Belediye Başkan Yardımcımız, Sarıyer Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer İlçe Başkanı, dostum, kardeşim, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli başkanları ve yöneticileri, hepinizi yirmi bir köy muhtarım adına sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız diyorum. Evet, ben öncelikle, ben de bu federasyonun içindeyim. Öncelikle Haydar Başkanıma, yönetici arkadaşlarıma, çok onlarla birlikte olamadım. Onun için ben de Şerefiye'de hizmet yapmaya çalışıyorum. Şerefiyemiz hem gelişiyor hem değişiyor. İnşallah Allah'ın izniyle bir buçuk sene sonra Şerefiye'nin ciddi anlamda değiştiğini göreceksiniz. Ve bunları ben hiçbir kurumdan yardım almadan yapıyoruz. Siz değerli dostların sayesinde, gurbetçilerin sayesinde, yani nokta atışı yaparak, para toplayarak biz oraya hizmet veriyoruz. Başta köy muhtarlarıma buradan teşekkür etmek istiyorum. Köy dernek başkanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Özellikle de hayırseverlerimize yardımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten Şerefiye'de şu anda vaktinizi almıyorum. Birçok şey yapıldı. İnşallah daha yapılacak ama şunu söyleyeyim. Kamera izleme oranlarında bir sıkıntı var herhalde. Arkadaşlar, sabit kamerayı değiştiriyoruz. Komple mobese yapıyoruz. Onun için daha net izleyeceksiniz.
Bizi bir hafta on gün sabredin. İnşallah Şerefiyemiz bizim ortak değerimiz diyoruz. Her zaman bunu vurguluyorum. yirmi bir köyümüzün ortak değeri, dört tane mezramızın ortak değeri. Biz Şerefiye'yi şahlandırmamız lazım. Onun için hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Yani özellikle gurbetçiler olmasa Şerefiye boş. Yani Şerefiye'den bir yardım aldığımız falan yok. İşte geliyoruz böyle, şu anda bile verebilirsiniz yani, sorun yok. Çünkü ihtiyaç yok. Taziye evimiz, imam evimiz bitmek üzere. Geçen sene burada demiştim ki inşaata başlayacağız demiştim. Evet, o inşaat şu anda bitmek üzere çok şükür. Tek eksiğimiz, hazırladık projesini, cemevi ve misafirhanemiz. Onun da projelerini yaptık, yerlerini belirledik. Sağ olsun bir abimiz dedi ki bura benden dedi, yaptırıyorum dedi. Ben Doğan Yaşar abime de buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsun bizi her zaman destekledi. Cemevi, imamevi demedi. Her iki tarafa da yardım etti. Ona huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Misafirhanemizden de ağır abilerden bir şey bekliyoruz. Yani yirmi iki odalı bir projemiz var. yirmi iki odalı, yirmi iki odalıyı inşallah bu sene başlıyoruz onlara da. Yine siz yardımsever dostlarımızın yardımına ihtiyacımız var. Ben şimdi fazla konuşmayayım. Konuşursam millet zararlı çıkar. Ben hepinize iyi ki geldiniz, iyi ki bir aradayız. Sabah on birde geldim, şimdi geri döneceğim. Yani çok yoğun tempoda koşturuyoruz. Onun için hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık. Başta Haydar Başkanım olmak üzere yönetici arkadaşlardan da emeklerine sağlık diyorum. Hepinize iyi eğlenceler efendim.
Muhtarım, sizin şahsınızda yirmi bir köy muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Onların tek gayesi, tek amacı köylerimizin daha modern, daha yaşanabilir bir hale getirmesini sağlamaktır. Ben de buradan muhtarlarımıza sesleniyorum. Ünlü veciz bir sözle, hizmetleriyle, hizmetleriyle şereflerini onurlandıranlara teşekkür ediyorum.